Trendyol eğitim serisine devam ediyoruz. Bugün sipariş menüsünü inceliyoruz. Sipariş menüsünde arkadaşlar kargo aşamasındakiler, iptal edilenler, iade işlemleri ve tex mutabakat işlemleri var. Burada arkadaşlar kargo aşamasındakilere bastığımız zaman burada gelen siparişleri görebilirsiniz. Solda tüm siparişler, sağ tarafta yeni gelen siparişler ve burada yeni gelen siparişleri sipariş numarası veya kargo kodu ile, barkod ile, müşteri adı ile, paket numarası ile arayabilirsiniz. Çok sipariş olduğu zaman. Burada sipariş numarası ile sabit kalabilir arkadaşlar. Eğer burada genel sipariş olursa siparişi işleme alıyorsunuz arkadaşlar. İşlemi için de burada işlem için seç diyor arkadaşlar. Yeni gelen sipariş olursa burada siparişi seçiyorsunuz. İşleme al dediğiniz zaman işleme alınanlar kısmında burada artık paketlenmeye bekleyen siparişler oluyor. Bu işlem niye önemli arkadaşlar? Çünkü burada yeni gelen siparişleri takip etmeye açısından gayet sağlıklı bir işleyiş var burada. Yeni gelen siparişleri eğer yeni gelen sipariş varsa burada yeni sekmesinde göreceksiniz. Eğer işleme aldıysanız işleme alınanlar kısmında artık işleme alınanlar paketlemeye hazır. Sizin takip açısından sizin için önemli bir husus. Daha sonra gözden kaçırmamak için burada yeni sekmesinden gelecek yeni siparişleri takip edebilirsiniz. İşleme aldığınız zaman siparişleri işleme alınanlar kısmında burada artık paketlemeyi bekleyen ürünler, çıkışını sağlayacağınız ürünler göreceksiniz arkadaşlar. Siparişi Trendyol Express kargo firması ya da diğer kargo firmalarından herhangi bir kargo firması aldıktan sonra barkod okuduktan sonra siparişler taşıma durumuna düşüyor. Taşıma durumunda olduktan sonra arkadaşlar buradan da taşıma durumunda olan bütün paketleri, bütün siparişleri takip edebilirsiniz. Daha sonra teslim edilince de bu şekilde teslim edilenler kısmında ürünlerinizi görebilirsiniz. Diğer iptal edilenler arkadaşlar, bu da sipariş verildiğinde ya da sipariş oluşturulduktan sonra ya sizin iptal ettikleriniz ya da müşterinin talebiyle iptal edenler söz konusu olabiliyor. Burada iptal edilen siparişlerde görebilirsiniz arkadaşlar. Kendi iptal, müşterinin iptal ettiği sekmesi, benim iptal ettiğim sekmesi ve Trendyol'un iptal ettiği. Bu sekmelerden de iptal edilen siparişleri görebilirsiniz arkadaşlar. Burada iptal edildikten sonra sizi ilgilendiren bir husus yok arkadaşlar. Sipariş iptal durumuna geçiyor. Şayet eğer siparişi hazırlamışsanız, paketlemişseniz muhtemelen o gün Gelen kargo ekibi eğer işletmenizden alıyorsa muhtemelen barkod okuduktan sonra barkod okunmuyor diyebilir. Siz de buradan eğer ürün halen kargo aşamasında değilse ya da kargo aşamasında işleme alınanlar kısmında görünmüyorsa önce burayı kontrol edin. Bazen çünkü barkod hatası verebiliyor bazı siparişlerde trendyol. Kendi sistemsel hata verebiliyor. İlk önce yeni ve işleme alınanlar kısmında kontrol edin. Taşıma durumunu kontrol edin. Daha sonra iptal edilenler kısmına bakın. Şayet burada iptal edilmemişse müşteri tarafından iptal de edilebiliyor. İptal edilmişse ürünü çıkışını yapmayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer barkod hatası veriyorsa sıkıntı sistemseldir. Trendyol destekten yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Destek talebi açarak yardım alabilirsiniz burada. İade işlemleri arkadaşlar. Burada iade işlemleri var. Şayet sipariş yeriniz müşteriye ulaştı ve müşterimi iade etmek istedi. Eğer iade etmek isterse burada yeni sekmesinden burada iade edilecek ürünleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra eğer size ulaştıktan sonra paket aksiyon bekleyen kısmına geliyor arkadaşlar. Onaylanan, eğer siz herhangi bir sorun olmadığını ürünün işte ya da iadeyi kabul ederseniz kendiniz herhangi bir sorun olmadan da iadeyi kabul edebilirsiniz. Müşteri memnuniyeti kapsamında onaylanan kısmına geliyor. Eğer ürün hasarlıysa veya sıkıntılar varsa reddedilen kısma da gelebilirsiniz arkadaşlar. Reddedilen kısmı da çıkabiliyor arkadaşlar. Ya da ihtilaflı kısmına da düşebiliyor. İhtilaflı da arkadaşlar trendyol ekibine düşüyor. Trendyol ekibi belli belgeleri talep edebiliyor. Talep ettikten sonra trendyol ekibi ona göre onaylayan ya da reddedilen kısmına ürünü kendi inisiyatifinde duruma göre karar veriyor arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Tex mutabakat işlemleri arkadaşlar. Bunu bir sonraki videomuzda arkadaşlar işleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.